Hepinize merhaba. Geleceğin Meslekleri serimize hoş geldiniz. Videomuzda sizlere petrofizik mühendisi ile ilgili bilgiler vereceğiz. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. İlk olarak petrofizik mühendisi kime denir? Petrofizik mühendisi rezervlerin incelenmesinde, ölçüm yapılmasında, zemin araştırmalarında görev alan ve yaptığı analizleri raporlayan kişilere petrofizik mühendisi denir. Peki ya petrofizik mühendisi olmak için hangi bölüm okumalı? Petrofizik mühendisi olmak isteyen bireyler ilk olarak lise veya dengi bir okuldan mezun olmak zorundadır. Daha sonra üniversite sınavına girmeli ve sayısal alanda yeterli puanı elde etmelidir. Sayısal alanda yeterli puanı elde eden bireyler jeoloji mühendisliği, enerji mühendisliği, jeofizik mühendisliği ve benzeri bölümlerden birini okumalı ve başarıyla mezun olmalıdır. Firmalar kendi sektörleri ile ilgili mühendislik bölümlerini bitirmiş bireyleri bu iş için tercih etmektedir. Peki ya herkes petrofizik mühendisi olabilir mi? Evet, herkes petrofizik mühendisi olabilir. Mesleki gerekliliklerinin yanı sıra akademik başarılarını tamamlamış ve kariyerine başarı katmış herkes petrofizik mühendisi olabilmektedir. Şimdi de gelin iyi bir petrofizik mühendisinde olması gereken özellikleri söyleyelim. Özgüven, analitik yeteneğe sahip olmak, stres altında çalışabilmek, kişisel gelişiminde süreklilik sağlamak, titiz ve dikkatli olmak, ekip çalışmasına yatkın olmak, bunlar iyi bir petrofizik mühendisinde olması gereken özelliklerdendir. Peki ya petrofizik mühendisi ne iş yapar? Kaya fiziği olarak da bilinen petrofizik mühendisi en temel anlamı ile kayaları ve kaya parçalarını fiziksel ve kimyasal yönden inceleyen mühendisliktir. Kayaların sıvılarla olan etkileşimini de inceleyen meslek dalı hidrokarbon endüstrisinin oturması ve gelişmesi adına rezervuar incelemelerini de gerçekleştirirler. Peki ya petrofizik mühendisinin çalışma alanları nerelerdir? Petrofizik mühendisi madencilik sektörü, enerji firmalarında çalışabilmektedirler. Şimdi de petrofizik mühendisi iş bulabilir mi? Petrofizik mühendisi kişisel ve kariyer yeterliliklerini tamamladıktan sonra mesleki çalışma alanlarında iş bulabilmektedirler. Şimdi geldik işin en güzel kısmına. Petrofizik mühendisi kaç para kazanır? Petrofizik mühendisi maaşı en düşük asgari ücrettir. En yüksek 8000 TL ile 9000 TL arasında değişkenlik göstermektedir. En düşük ve en yüksek petrofizik mühendisi ortalamasına göre petrofizik mühendisi maaşı yaklaşık 7000 TL seviyelerindedir. Unutulmamalıdır ki maaşlar takvim yılına göre değişkenlik göstermektedir. Peki ya senin hayalindeki meslek ne? Hayalindeki meslek buysa yorumlarda buluşalım. Kim bilir, belki bir petrofizik mühendisi ile sohbet etme imkanı yakalarsın. Geleceğin Meslekleri serisinin devamını istiyorsanız abone olun ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.